Özgüveni yük- yüksek çocuklar yetiştirmenin ipuçları nelerdir?
Yani şuna benzetiyorum ben. Sizin e, altınızda bir Ferrari var veyahut da yüksek kaliteli bir araç var ve siz onu e, yani ehliyetiniz olmadığı için kullanamıyorsunuz. Tam olarak performansını kullanamıyorsunuz.
Hı hı.
Özgüveni yüksek olan çocuklar o zaman potansiyelinin maksimumunu verir. Çünkü takıntısı yoktur, korkusu yoktur, çekinmiyordur. Bildiğinin hepsini anlatır. Öğrendiğinin hepsini uygular. Yani potansiyelinin hepsini size verir. Ve çocuğun gelişmesi açısından, başarısı açısından, kendini ifade etmesi açısından, mutluluğu açısından, ilişkileri açısından her şeyin başında özgüven.
Hı hı.
Ama altı dolu özgüven.
Bunu nasıl sağlayacağız?
Yani eğitimle yetiştirerek, bakın çocuklarda çocuk beyninin, yani daha doğrusu bir yetişkin beyninin yüzde doksanı, yüzde sekseni sıfır beş yaş arasında oluşuyor. Yani biz sonraki yaşlarda çok az bir şey ekleyebiliyoruz. Hani onun için o temeldeki bilgiler çok önemli.
Evet.
Çok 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 önemli. Bakın bu bilgileri anne karnından itibaren verebilirsiniz.
Hı hı.
Ben çocuk doğduktan itibaren demiyorum.
Hamilelik süresince de alabilir diyorsunuz.
Kesinlikle bakın hamilelik sırasında da çocukla konuşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bakın çocuğunuzu anne karnındayken de dinleyebilirsiniz. Anne karnındayken dinleyebilirsiniz. Çocuk size aslında ne yapmanız gerektiğini söyler.
Hı hı.
Ama siz dinlerseniz söyler. Çocuğunuzu dinleyin. Çocukluktan beri anne karnından itibaren dinlemeyi öğrenin. Çocuk küçükken ne istediğini düşünün, öğrenin, devamlı konuşun. Çocuğunuzla bir çocuk gibi konuşmayın. Bakın, çocuğunuzla bir çocuk gibi konuşmayın. Şimdi diyeceksiniz nasıl konuşacak?
<chuckles>
Bir birey gibi konuşacak.
Yetişkin bir birey gibi.
Birey, birey. Çocuk bir aylıkken de bir birey o.
Hı hı.
Boyutu küçük olabilir.
Ayrı bir kişilik.
Evet.
Hı hı.
Bakın bir bireyle, bir arkadaşınızla, bir akrabanızla, bir sevdiğiniz birini nasıl konuşuyorsanız öyle konuşun. O küçüktür, anlamaz. Öyle değil. Her şeyi anlıyorlar.
Evet, kesinlikle anlıyorlar.
Her şeyi anlıyorlar ve ne ekerseniz onu biçersiniz.
Hı hı.
Eğer ileride biçtiğinizden memnun değilseniz demek ki siz güzel şeyler ekmemişsiniz.
Sorumlusu ebeveynler olmuş oluyor.
Kesinlikle.